Yok anam yok. Ne gelen var ne giden.
Cemre Hanım'ı bekliyorsan kocası da yok.
Şeniz Hanım nereye gittik ki? Hala gelmedi. Sabahtan beri ortalarda yok.
Sen ne yapacaksın Şeniz Hanım'ı? Hem sen bütün gün buralarda dolandın durdun. Öbür kıza da gitmedin.
Aa, bak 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 dillere bak. Cemre gelin olunca oldu Cemre Hanım. Öbür gelin hükmü kalmadı. Ceren Hanım oldu öteki kız. Öyle mi Nurten?
Sen benim ağzımdan laf mı sayıyorsun Neriman?
Aa, ben sayacağımı saydım Nurten. Ne oluyor Nurten? Üzerimize çizgi çektiler. Ayağımıza taş değdi diye böyle bir dillenmeler, senli belli konuşmalar. Ha? Ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor? Bavullarınız toplanırken aman ahretliyim, yandım ahretliyim diyen sen değil miydin?
Nurten, gün olur devran döner. Biliyor musun sen bunu?
Ben biliyorum da sen bilemedin. Gün oldu, devran döndü çünkü.
Tüh! Ola ola şunun ağzına laf olduk be. Kız, konuşabilecek misin? Ha?
Ne oldu babaanne? Ne istiyorsun?
Ay ne istiyormuşmuşum? Allah'tan şifamızı istiyorum. Daha ne isteyeceğim? Bütün gün kapandım kaldım bu köşke. Kızını kıstırayım diye yanına bile yaklaşamadım. Yok. Çekti gitti hala ortalarda yok.
Çok beklersin daha. O şimdi tilkilerini kovalıyordur. Ama ben yemedim.
Ne yemedin kız? Ne?
Ye- yemeğimi. Yemeğimi yemedim daha. Bak annem sofra hazırlıyor. Hadi sonra ararım ben seni.
Bana bak. Orada bir başına o ceberut gibi ananla kaldın. Sakın bana danışmadan bir haltlar karıştırayım deme. Sakın diyorum sana.
Tamam babaanne, hadi bay bay. Yemedim. Ben bu oyunu yemedim.
Bütün bağlantılarımı devreye soktum. Elde var sıfır. Baban işi öyle bir büyütmüş ki test sizi götürdükleri hastanenin laboratuvarında yapılmıyor. Öyle bir gizlilik. Hastanede hasta kayıtlarının kimin adına yapıldığı bile belli değil.
Bütün gün gölgeleri kovaladım. Ne oldu? Hiç. Koca bir sis perdesinin altında can çekişiyoruz.
Anne, neden sen de benim yaptığımı yapıp son anların tadını çıkarmıyorsun ki?
Aa evet. İnternette gördüm. Dün gece karınla son anların tadını çok güzel çıkarmışsın. Baba olunca böyle eğlencelerin olamayacak tabii. Peki bu geceki planınız ne? Hı? Karını hangi gece kulübüne götürüp sarhoş etmeyi planlıyorsun?
Bu gece kutlayacak bir şeyimiz yok anne. Biz kutlamamızı dün gece yaptık.
Ah, <laughs> şahane. Neyi kutladığınızı öğrenebilir miyim acaba? Yani karının elini bile sürmesine gerek kalmadan yok oluşumuzu kutluyor olabilir tabii ama sen? Sen neyi kutluyordun oğlum? Ben burada hayatımız için çırpınırken sen neyi kutluyordun acaba?
Boşanmayı. Biz boşanıyoruz anne.
Şu haline bakıyorum ve diyorum ki sen beni anladın. Hem de çok iyi anladın. Şimdi sana Nedim'i, bildiklerimi, doktorun söylediklerini tek tek anlattım. Sen de bunu gayet iyi anladın gelin. Şimdi ikna oldun mu? İstemeden de olsa sebep olduğun şeyleri, ona iyilik yapayım derken verdiğin zararı gördün mü? Kaş yapayım derken göz çıkardın. O utanmaz, edepsiz, vicdansız kardeşim bile Nedim'e senin verdiğin zararı vermedi be.
Agah Bey.
Ne Agah Bey, Agah Bey.
Ben ona zarar vermek istemedim.
Ama verdin. Kafasını karıştırdın. Aklına, kalbine girdin. Çocuğa olmayacak dualara amin dedirttin. Bak, bak şimdi ne halde.
Yeter. Yeter, ne olur susun artık.
Evet. Evet susacağım. Ben susacağım, sen konuşacaksın. Şimdi gireceksin içeriye, gideceksin yanına. Yapılması gereken şeyleri, söylenmesi gereken şeyleri söyleyeceksin. Senden istediğim zor bir şey değil gelin. Niye bu kadar uzun uzun düşünüyorsun? Gelin hanım. Bak ben sana eskiden hemşire diyordum. Şimdi ne diye sesleniyorum? Gelin. Şimdi söyle bana ne düşünüyorsun bu kadar? Daha neyi bekliyorsun?
Tamam.
Ben, ben bir yalnız kalayım. Kaf- kafamı toplayayım. İzninizle ben bir tuvalete gideyim.
Ben de sana soruyorum o zaman. Nedim'e karşı ne hissediyorsun? Aynaya bak! Ve kendine ben Nedim'e karşı ne hissediyorum diye sor. Git aynaya bu soruyu sor ve o sorunun cevabını kendine ver Cemre.
Olmuyor gelin. Artık bu Nedim düşkünlüğü hiç münasip olmuyor.
Haklı. Cenk de haklı. Babası da haklı. Sen yaptın bunu. Kendini de karıştırdın. Onu da karıştırdın. Her şeyi birbirine karıştırdın. Sen ne haldeysen o da seninle aynı halde şimdi. Senin yüzünden iyileşemiyor. Doktorlar bile diyor. Senin yüzünden. Yapacaksın. Yapacaksın. Tek yolu bu. İkiniz için de. Tek yolu bu. Yapacaksın.
Nedim? Bir misafirim var oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.